Merhaba sevgili Aytekin Gezici vlog izleyenleri. Malumunuz bu kanalın en önemli aktivitelerinden bir tanesi de, misyonlarından bir tanesi de şahsımın Red Kit koleksiyonundan nasıl oluştuğunu da gün be gün anlatmak size. Evvelinde Flemenkçe, Hollanda'dan gelen Flemenkçe Red Kit'in koleksiyonumun ilk farklı dildeki Red Kit eseri olduğunu anlatmıştım. İkincisinin Sırbistan'dan gelen ve aynı bizdeki Lucky Luke'un Red Kit'e evrilmesi gibi Talisini Tom olarak çevrilen versiyonu olduğunu anlatmıştım. Ve şimdi orijinal ismiyle yayınlanan ve Red Kit'in doğduğu ülkeye en yakın diyebileceğimiz, belki sınır diyebileceğimiz bir ülkede yayınlanan Red Kit'in edisyonunu sizlerle paylaşacağım. Ve huzurlarınızda Almanca konuşan Lucky Luke. Benim yoğun ısrarlarım ve ısrarlı fikri takibimin ardından şu an sizlerin de gördüğünüz Almanca konuşan Lucky Luke ya da bizdeki ismiyle Red Kit parmaklarımın ucunda. Sağ olsun ısrarlı taleplerime cevap veren arkadaşımız hakikaten koleksiyonuma daha da değer katan bir çalışma yapmış. Örneğin elimdeki nüshalardan bir tanesinin baskı tarihi 2005. Bir tanesinin baskı tarihi söylüyorum 1972. Yani şu an elimde gördüğünüz Mississippi macerası, bu Türkiye'de Mississippi macerası ismiyle yayınlandı ve halen ağzında hiç dudağından düşürmediği sigara var biliyorsunuz. Benden daha yaşlı, 1974 10 Ekim'de doğduğumu baz alırsanız 1972 yılında basılmış ve pırıl pırıl bir Red Kit. Fakat dediğim gibi Almanca konuşan, koleksiyonuma zenginlik katan bir eser. Bir diğer <clears throat> Red Kit'te bu Dalton kardeşlerin başındaki harelerden tanıyacağınız gibi aynı kapakla Türkiye'de basılmıştı bu macerada. Efendim bu nüshanın da basım tarihi 1989.
1989 baskısı bu Red Kit'te gölgesinden hızlı silah çeken Cowboy'da bu nüshasıyla koleksiyonda ve dördüncü Almanca konuşan Lucky Luke'un Apache Kanyonu yine bu isimle ve bu kapakla çıktı Türkiye'de de. Baskı tarihini okuma gözlüğümün de marifetiyle tespit edip sizinle paylaşıyorum efendim. 1990. Yani bu da Almanca konuşan Apache Kanyonu Red Kit macerasının elimdeki nüshasının baskı tarihi 1990. Efendim hakikaten koleksiyonculuk bir macera, ucu bucağı belli olmayan bir macera. Şimdi dijital mecrada farklı versiyonlarını da gördüm. Hatta Hintçe, Hindistan'da yine Lucky Luke ismiyle yayınlanmış bir versiyonunu da gördüm ama tabii daha kağıda basılı olarak henüz elime geçmedi. Bu bir macera, bu bir yolculuk, bu koleksiyonculuk. O yüzden parça parça oluştukça bu vlog aracılığıyla vlogun koleksiyon alt başlığında sizlerle bu maceranın tanıklığını yapacaksınız. Buradan beni duyan, benim heyecanıma katkı veren, heyecanımı paylaşan ve işte Sırpça, efendim Almanca ve Flemenkçenin dışında konuşan Red Kit'lerin nüshalarını da bana bu sayfalar aracılığıyla ulaşıp fiziki olarak gönderirseniz çok mutlu mesut edersiniz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.